Destek verdiğini görüyorum. Yine burada alınan sıkı güvenlik tedbirleri var. Evet, gençlerin coşkusunu görüyorsunuz. Yaşlısı, genci, Suriye Milli Ordusu askerleri. Bakın gençlerle birlikte halaylar çekiliyor. Burada özgürlük şarkıları söyleniyor, zafer şarkıları söyleniyor. Ve Münbiç'te büyük bir coşku yaşıyor şu anda. Bakın atlarıyla gelen Münbiçlerin, Suriye Milli Ordusu askerlerinin büyük bir, büyük bir şu anda sevinci var. Bu Özgürlük Meydanı'nda, Münbiç Özgürlük Meydanı'nda. Evet, yaşanan büyük bir coşku. Cuma namazının ardından Arap aşiretlerine çağrısı üzerine yüzlerce, yani burada yüzlerce Münbiçli toplandı ve halaylarla, şarkılarla, marşlarla, müziklerle şu anda özgürlüğün tadını çıkarıyorlar. Burada Özgürlük Şafağı Operasyonu'nun birinci ayında Cuma namazının ardından meydana toplanan yüzlerce, binlerce kişi şu anda burada büyük bir coşku yaşıyor. Burada gerçekten vatandaşların, vatandaşların, halkın Suriye Milli Ordusu askerlerine büyük bir desteği olduğunu da söylemek istiyorum. Ki gerçekten burada onlarla konuştuğumuzda halkın Suriye Milli Ordusu'na da Türkiye'ye de büyük bir teşekkürleri ve şükranları olduğunu da aktarmak istiyorum. Evet, Özgürlük Şafağı Operasyonu'nun ardından geçen birinci ayda şu anda bir ay geride kaldı ve bakın Suriye Milli Ordusu askeriyle, genciyle, yaşlısıyla herkes şu anda Münbiç Meydanı'nda, Münbiç Özgürlük Meydanı'nda. Bu meydanın adı artık Özgürlük Meydanı oldu ki Suriye Milli Ordusu askerleri tarafından bu operasyonun ardından bu meydana Özgürlük adı verildi. Şimdi bu Özgürlük Meydanı'nda özgürlüğün tadını çıkarıyor. Özgürlüğün sevincini yaşıyor binlerce sivil. Evet, şu anda biz Münbiç ilçe merkezindeyiz. Özgürlük Şafağı operasyonunun ardından geçen birinci ayda şu anda büyük bir sevinç var. Büyük bir kutlama var Münbiç'te.
Devrik Esed döneminin krizlerinden biri de ilaca erişim oldu sevgili seyirciler. İşte enerji günlerdir aktarıyoruz. O bölgenin en büyük sorunlarından biri. Gün içerisinde sadece iki üç saat enerjiye, elektriğe ulaşabiliyor insanlar. Suriye'nin kaynaklarını sömüren Esed rejimi ülkenin sahip olduğu ilaç üretim tesislerini de işlevsiz hale getirdi. Yeni yönetimle bu kriz de aşılmaya başladı. Suriye Eczacılar Odası Başkanı Hasan Dervan, ilaç sektöründe